Geç.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte
FNAF Doom 2 oynuyoruz ve bugün yanımda alemzyy, Met Kulute 2B ve ardiksyz var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ay.
Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağı like abone olmayı unutmayın ki bu tarz videoların da devamı gelsin. Hadi öyleyse videoya geçelim.
Ne?
Metal!
Oh.
Metal!
Oh.
Metal!
Oh.
Heyecanlandı abisi, heyecanlandı.
Oh.
Allah Allah.
Geldi ya.
Beyler bu arada saat 1
Bak ortalığı geçiyor kime çaksam diye kanka, anlamıyor bu çocuk diye. Papıt nerede? Aa, Papıt. Yine mi internet gitti? Ana.
Oldum.
Üstüme atlayıp beni sikti az önce.
<laughs>
Onu niye azmış bu kadar?
Kanka ne diyor
Korkuyorum.
geliyor.
kanka?
Şatıyor bir ses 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 şatıyor bir ses.
Bro, shut your little dirty ass, bro.
<laughs> I'm sorry bro.
Oh.
Ya kanka kimi gördün? Bir dakika bak dedi. Mesela videoda lütfen şöyle şeyler söyleme bak. Polisi ihbar edeceğim seni artık, yeter. Ta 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 ta.
Neredesiniz?
Ya sen mal otistik misin sen?
Ya! Oğlum korkutmayın beni.
Oğlum kimden korkuyorsun?
Kanka siyah görünce çocuk dayanamıyor, direkt korkuyor ya.
Freddy'ye dokun Freddy'ye.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O ya artık ne bilirsin.
Ananı sikeyim.
Oh, geliyor geliyor, kaç. Vallahi kaç.
Arkadaşlar internet.
Allah. Ya kanka internetini sıfırla ya.
Orospu çocuğu! Orospu çocuğu!
<laughs> Oğlum dur, yeni girdim, ne oluyor? Oğlum o değil de bir şey
Davuşi
Mal mısın oğlum
ya.
dabu
sen?
Toy Bonnie Fury'e
da da.
Yemin et.
benzemiyor mu? Toy Bonnie Fury'e benzemiyor mu?
Hiç benzemiyorum bu arada. Sen maymun bir kedisin, o daha
Benziyor.
Sen daha çok benziyorsun.
yakışıklı.
Oğlum Fury diyorum lan, bu Fury'e benzemiyor mu bu?
Sen maymuna benziyorsun.
Benzemiyor, sen daha çok benziyorsun.
Benziyor.
Sen siyahsın lan, ben sana bir şey diyor muyum?
Sus lan.
Niye bu ya? Bana niye öyle dedi? Zenciler.
Koşmayın yani.
Fuck zenciler.
Koşuyorum, ne yapabileceksin?
Peki
Burası özgür bir ülke.
Geliyor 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 geliyor.
zence sikiş.
Bak bak kalktı. <laughs>
O ananı bir sikerim senin.
Ben bu çocuğu blokluyorum.
Zence sikiş.
Oh!
Geliyor
Geliyor harbi geliyor.
Zence sikiş.
geliyor geliyor. Ya koşma ama ya.
Hani
Koşmasana orospu çocuğu.
Bunlar candansa?
Hayır.
Aa tamam koşmayın bak.
burada bu arada, burada burada.
Hazırlık yapıyor kanka.
O dönüşecek az kaldı.
Orada orada bak bak.
Adam şu an koşmadı.
Orada bak orada.
Aa bak koşmuyor. Ama koşmayın ya.
Bak.
Koşan kimse. Koşan.
Gelme! Gelme seni orospu evladı, gelme! Gelme!
<laughs> Burada siyah bir bacak var. Fuck!
<chuckles>
Arda. Sen o siyah iPhone'u öyle bir şaplaktın ki çocuk.
Onlar mı?
Anladın mı? Gel git.
<unintelligible>
Kanka siyah Freddy'nin yanında siyah bir metan ölüsü.
Sakin ol oğlum, koşma ama.
Çikolata parçacıkları var burada. Azıcık
<laughs>
çikolata.
Azıcık yemek ister misin?
Erimiyor hem de.
Kanka beni sıkıştırırlar, lütfen koş.
Ya öyleyken koşamıyor muyum ya?
Koşalım o zaman. Ha.
Al işte.
Geliyor, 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 geliyor.
Ne diyor?
Ne bir?
<laughs> Ne diyor?
Fuck.
Koş, oha kanka 3. Oğlum bana tekme atıyorlar. Oğlum bana niye tekme atıyorsunuz?
Oh, siz de varsınız.
Oh.
<laughs> I'm coming. Oh, I'm coming.
Oh, it's coming out.
Oh, I'm coming.
Gerçekten siyahi arkadaşlara sahip olmak çok zor arkadaşlar.
Ali Emir o göt ne öyle ya?
<laughs> Ne diyor? Aa, siyah Steve abi. Siyah Steve abi. Neden siyahsın abi?
Ne? Ne? Vay.
Şaka. Şaka. <laughs> Arkadaşlarım bence de deli ya. <laughs>
Tamam hadi söyle. Yap gelsin.
Kim geliyor kanka?
Dur.
Oğlum smash mi pass mi yapsana.
Koşmayın. Oh.
Adam bana smash yapıyor şu an yani.
Oo.
Adam çok koptu olaydan. Selam güzel.
Ananı.
Fuck ya!
Ya.
Kim koştu?
Hazırsın abi, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın abi? O adam biraz daha çıkıp bize...
Orada bekliyor orospu. Amına kodum. Koşma. Sikerim seni. Ananın amına koyayım seni. Ya bu bana geliyor ya. Niye bana geliyorsun? Orospu evladı.
Aa! Ya kim getiriyor bana onu?
Öldü.
Tamam.
Aa! Fuck! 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 Aa!
Dong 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 dong.
Abi! Abi!
Nice.
Neredesin? Öldüm.
Öldü.
Abi ne haber? Bugün harikasın ya. Çok seksi olmuşsun bugün.
Allah'ın delisi ya.
Abi ne haber?
Ya.
Bugün çok seksi <laughs> görünüyorsun. Çıkar mısın buradan? Ha?
Şimdi bir atlayacaksın ha.
Beyefendi çıkar mısınız? Canım, bebeğim, aşkım oradan çıkar mısın? Sen ne taşaklı bir adamsın ya.
No.
Ölüyüm ben zaten.
Orospu evlatları gelin lan! Gelsenize oğlum! <laughs> Ananı öldüm.
Taşşağını sikebilir miyim? Hadi birlikte taşşak sikelim.
Baştan girelim. Benim oyun açılmadı.
Ya senin amını taşşağını sikeyim ya. Orospu. Çekmiyorum video falan. Çekmiyorum.
Şak. Gel gel.
Saatlerdir aynı şey. Çekmiyorum video. Çek.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben oyun tekrar açılmadı. Baştan gireceğiz. Şaka.
Ya senin amını taşşağını sikeyim.
Şaka şaka şaka.
Ha, tamam.
Peki.
Onu nasıl yapacağım mesela? Öyle bir şey yapılamazsın. Fiziğe aykırı bu.
Hayır.
Bak.
Newton'un kemiklerini kırarım.
Biyolojik olarak da aykırı.
Ama senin o taşşağını sikerim.
<laughs> Bile
Oh hey aşkım. Dondurma da tuzluymuş biraz. Şeker yerine tuz eklemişler. Bir de yapış yapış.
Beni kurtarsana. Beni kurtarsana. Beni kurtar lütfen kurtar.
ben de kurtulamıyorum ben.
Beyler ben bunun üstüne çıkabilirsem. Ananı sikeyim.
Fuck.
Ananı.
Fuck. Fuck.
Fuck me, fuck me, fuck.
Fuck. Arda git ayrıl.
Hepimiz aynı yere koşuyoruz.
Arda!
Peşimizde. Arda! Amına koyayım Arda. Ya niye üstüme geliyorsun? Orospu çocuk.
Geliyor.
Gelmesin.
Yürü yürü.
Gelen gay.
Koş.
Tamam gelmiyor.
Neredesiniz?
Arda senin yapacağın işi <laughs> artık senin değil.
Senin ananı da
Ya ne oluyor kanka?
Geliyor, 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 geliyor.
Bana gelmeyin ama olur mu?
Gelme, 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 gelme. Şimdi ben Hunter'ın üstüne gideceğim.
<laughs>
Arkadaşlarımdan nefret ediyorum.
Ben de senin üstüne gidiyorum.
<laughs> Amına koyayım senin.
Ben hepinizi cümleten. Merak geliyor bu arada. Durun, durun. Bak.
Koş!
Durma.
Koşsana orospu.
Ama ya niye ben de geliyor kanka? Fuck. <laughs>
Fuck, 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 fuck. Oh my fuck, oh my god. Ananın amına taşşağım girsin. Ananın amına taşşağım girsin.
Oo ya kanka kötü oldum ya.
Oh my god, oh my god. Abi iki taraflı beni sıkıştırdılar, siktiler beni.
I hate. Veren. Koşan ne? Koşan ne olsun? Koşan ne olsun?
Orospu olsun.
Koşan.
Ha, olur olur. Ha.
Zaten orospu. Sen orospusun oğlum.
Ne? <laughs> Doğru diyor.
Koşuyor. Canlandı.
Dur dur dur. Koşan mal.
Ya ananızın amına koyayım ya.
Zaten. <laughs>
Hele Hunter senin ana...
Önümüzü kesti fazladaki.
Hunter'a fokusum bu arada.
Run run run. Ya abi niye bana orospu... Buraya geliyor. Ya bana geliyor ya orospu çocukları ya.
Metalde çatır çatır. Fuck.
Pezevenksin. <laughs> Kaç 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 kaç. Fuck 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 fuck.
Oh my god, oh my god, oh my god. Git gelme, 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 gelme.
Yürü yürü. Koş koş. Aa şey puppet aç, puppet'ı şey yapmamız gerekiyor. Puppet puppet.
Kanka metal öldü mü diyecektim. Adam burada parçaları var.
Koşana ne yapsınlar? Çocuk seni alır yerden yere vururum, yapma.
<laughs> Yemin ederim.
Parçalarımı eziyorlar ya.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda like abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Oo, M.